ikas Eyüpspor, Ziraat Türkiye Kupası dördüncü eleme turunda konuk ettiği Astor Enerji Çankayaspor'u altı ila bir mağlup ederek organizasyonda grup aşamasına kaldı. Maçtan dakikalar dokuzuncu dakikada ikas Eyüpspor öne geçti. Taşkın İlter'in sol kanattan ortasında altı pas çizgisi önünde Seşlar, Meşin yuvarlağı kafayla ağlarla buluşturdu, bir ila sıfır. on beşinci dakikada ev sahibi ekip farkı ikiye çıkardı. Metehan Altunbaş, ceza yayının sağ tarafından ayağının dışıyla yaptığı vuruşla fileleri sarstı, iki ila sıfır. yirmi beşinci dakikada Eyüpspor, üçüncü golü buldu. Talha Ulvan ile verkaç yapan Ampem'in ceza yayından şutunda Meşin yuvarlak, kaleci Kaan Çinkaya'nın müdahalesine rağmen ağlarla buluştu, üç ila sıfır. İlk yarı Eyüpspor'un üç ila sıfır üstünlüğüyle sona erdi. kırk sekizinci dakikada Çankayaspor farkı ikiye indirdi. Sol kanattan ceza sahasına giren Yusuf Tekin, topu arka direğe ortaladı. Kalecinin müdahalesi sonrası topu önünde bulan Tunahan Akpınar, Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, üç ila bir. seksen ikinci dakikada Eyüpspor, penaltıdan farkı yeniden üçe çıkardı. Sağ kanattan ceza sahasına giren Sadia'ya Yusuf Tekin müdahalesi sonrasında hakem, penaltı noktasını gösterdi. Topun başına geçen Saiz, yaptığı vuruşla penaltı atışını gole çevirdi. dört Ocak seksen beş dakikada Eyüpspor, durumu beş ila bir'e getirdi. Kaleci Yankat Yılmaz'ın uzun pasında savunma arkasına sarkan Sadia, ceza sahasına girdikten sonra penaltı noktasının sağından yakın direğe yaptığı vuruşla fileleri havalandırdı, beş ila bir. doksan artı ikinci dakikada Eyüpspor, attığı golle karşılaşmanın skorunu belirledi. Seçler'in pasıyla savunma arkasına sarkan Legowski, kaleciyle karşı karşıya pozisyonda ceza yayı önünden yaptığı vuruşla ağları sarstı, altı ila bir. Eyüpspor, karşılaşmayı altı bir kazandı.